Evet, gün ortası devam ediyor sevgili seyirciler. Erkek egemen teknoloji dünyasına kadın damgası vurmaya and içmiş Zehra Öney. Hoş geldin Zehracığım.
Hoş bulduk Ahucuğum, ne güzel söyledin.
<laughs> Rica ediyorum.
Evet, and içtim. İnşallah, inşallah.
And içtin değil mi? Yani masaya yumruğunu vuracak kadın diyorsun. O kadınlar buraya gelecek diyorsun teknoloji dünyasına.
Vuracak. Gelecek, bekliyoruz.
Ee, şimdi gerçekten çok önemli çalışmalar da yapıyorsun. Bahsedeceğiz tabii ki bu Teknolojide Kadın Derneği'nden ama şunu sormak ve şununla başlamak isterim. Teknoloji kadın için bir fırsat mı? Hani yüzyıllardır erkeğin hep gerisinde kalmış. İşte sanayi devriminde bile fabrikada işçi olsa bile tam hak ettiği yere ulaşamamış kadın için bir teknoloji fırsat mıdır?
Çok temiz bir fırsat aslında. Çünkü kirlenmemiş, kadının hali hazırda çok aktif olup da bir başarısızlık hikayesinin yer almadığı, aslında kadının D N A yani oluşum olarak da çok uygun olduğu bir alan teknoloji. O yüzden büyük bir fırsat.
Biraz aç o D N A'yı bize, anlat.
Şöyle,
Şimdi kadınların çok iyi teknoloji kullanıcısı olduğunu biliyoruz değil mi? Erkeğe göre bir teknoloji ürünü çıktığı zaman tık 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 her şeye, bütün konfigürasyona hakim oluyor anında. İşte ekstra özellikler, neredeyse oturup kendisi program yazacak.
kesinlikle. Peki şeyi düşün, yani bizler anne oluyoruz, hayatı çekip çeviriyoruz. Çok yönlü yönetim bir becerilerimiz var. Bir anda ben mesela kendi adıma üç beş şeyi bir arada yönetebiliyorum.
Evet, evet kadın beyni böyledir zaten.
Ama diyelim ki eşime söylediğim zaman o diyor ki bir sırayla gel diyor. Bir tanesi bitsin öbürüne gireyim diyor. Dolayısıyla kadın çok kabiliyetli aslında bu konuda.
Evet, çünkü bir gözü çocukta olacak, çocuğun olabilecek her tehlikesini engelleyecek, işi yapacak, sistem kuracak filan.
Bravo. Hepimiz yaşıyoruz.
Evet, hepimiz yapıyor.
Ee, bir de bir taraftan da duygusal proses anlamında, yani duygusal değerlendirme anlamında kadın başarılı.
Hmm.
Çok duygu yönetebiliyor, çok fazla duyguyu iç içe yaşayabiliyor.
Duygu yönetmeye, teknolojide, dijitalleşmede ihtiyaç var mı Zehra?
Şimdi yapay zekadan konuştuğumuz bir çağdayız ya, yirmi birinci yüzyıl teknoloji çağı.
Evet.
Yapay zeka aslında tamamen duyguyla bağlantılı. Şimdi
Çok enteresan. Aç bunu lütfen. Çünkü hiç bağlantıyı kuramıyoruz biz.
insansı.
Yapay zeka tamamen teknik bilgiyle ve zekanın daha duygusal olmayan tarafıyla, ölçümlenen tarafıyla bağlantılı olmalı gibi gelirken tam tersini söylüyorsun.
Şimdi burada E Q, I Q konumuz var. Yani duygusal zeka ve akıl zekası konumuz var. İnsan aslında her ikisine de sahip. Güçlü tarafları var. Akıl zekası güçlü olanlar fen, matematik, mühendislik, bilime gidiyorlar ama duygusal zekaya ehemmiyet vermedikleri için o yan tarafta güçlenmiyor, gelişmiyor. Yani kaslar gibi, hani sağ eli kullanan sağ eli kuvvetli olur.
Hı hı, hı hı.
Yapay zekada da aslında makineler aynen insanlar gibi öğreniyor, insansı öğreniyor.
Hı hı.
Aslında insan duygularını, insan reaksiyonlarını simüle ediyor.
Simüle ediyor.
Bugün sosyal mecralarda her şeyimizi koyuyoruz ya, bütün duygularımız, düşüncelerimiz, yaşantımız, hareketlerimiz, reaksiyonlarımız.
alışkanlıklarımız hepsi orada ya. İşte makineler onu öğreniyor ve ona göre sana hizmet, servis çıkartıyor.
Hı hı.
Sen eğer çok fazla araba bakıyorsan önüne arabaları çıkartıyor. Bu bir servis, hizmet ama seni öğreniyor.
Yani yapay zeka aslında senin zekanın değil de duygularının, e, taleplerinin, isteklerinin, zayıflıklarının peşinde diyebilir miyiz? Ya da güçlü olduğun tarafların.
O tabii ki deriz. O da bir parçası. Tabii ki bu çok önemli bir parçası.
Ve bunları proses ediyor, işliyor.
Bunları proses ediyor. Aslında veri dediğimiz şey, verinin analizi dediğimiz şey insanı böyle ayrıştırıyor. Bunu da yapan yapay zeka teknolojileri.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığınızda çok ilintili. Bir de artificial consciousness dediğimiz yapay bellek üretimleri var. Artık belleğimiz de yapay zekaya gidecek. Daha insansı servis, daha insansı ürün.
Yani,
Yani robotları daha net hayatımıza koyabilmek için bizim belleğimizin de içinde olduğu daha insansı yapay zekalar hayatımızın içine girecek.
yani insan belleğinin simüle edilip robota entegre edilmesinden bahsediyorsun, yoksa şu Harari'nin dediği gibi son insan nesli olarak bizim hafif robotlaşmamızdan mı bahsediyorsun Zehra?
Hafif robotlaşmaya ben daha çok inanıyorum. Bu benim e, olacak.
İnanıyor musun? Olacak mı o?
Hatta belki oldu. Biz etrafta görmüyoruz ama simülasyonları hazır, belki prototipleri hazır. İşte Amerika'da çok çalışılıyor. Boston Dynamics çok çalışıyor. Ben elimden geldiği kadar kendi sosyal medyamda, Zehra Öney'in Instagram'ında sürekli bunu yayınlıyorum. Çünkü alışalım, e, biraz daha o robotik servisleri, robot yaşantısını hissedelim diye. Ama çok net bir çağdayız Ahucuğum. Yani
Yani yapacak bir şey yok mu? Gidişat belli mi?
bana göre evet. Hani kendi adıma buna cevap vermek daha doğru olur.
Evet, ben memnunum ama diyorsun, öyle bir evet dedin.
Çok memnunum, çok heyecanlıyım, çok temiz. Yani çok büyük fırsatlar içeren çok önemli bir çağdayız.
Aha.
Türkiye çok şanslı. Türkiye bugün dünyanın sayılı belki on iki büyük ülkesinden birisi olarak ekonomide teknolojiyle büyüyebilir. Teknolojiyi üretmek anlamında e, nesil olarak çok şanslıyız.
Hı hı.
Çünkü Türk insanı çok, biraz önce bahsettim ya, duygusal zeka ve akıl zekası her ikisine aynı anda sahip.
Evet. Evet. O yüzden mi teknolojiyle bu kadar iyi bir tüketim ilişkisi kuruyoruz?
Dolayısıyla bizler de
Bir her milletin çok çok önünde bir tüketim ama önemli olan üretim bacağına geçebilmek.
kesinlikle. Bu arada hep şey dedik ya, genç nüfus. Ben bunu biraz açmak istiyorum.
Heh.
Çünkü pandemide şunu gördük.
Lütfen.
Genç nüfus diye bir şey kalmadı. Hedef kitle yok. Bir anda her yaş grubu e, mobilden, dijitalden alışveriş yaptı, sağlığını kontrol etti, devlet ilişkilerini kontrol etti, e, işini yaptı.
Hı hı.
Dikkat edersen yaş farkı kalmadı.
Tabii.
Öyle genç teknolojide diye bir kavram yok artık.
Kalmadı. Evet, yani pek çok direnci kırdı zaten.
Bravo.
Aslında genç olsun, yaşlı olsun bir şey yapmamız gerektiği zaman ya da orta yaşlı olsun hepimizin yapabilirliği ortada. İnsan neslinin survivorlığından, hayatta kalma kabiliyetinden hemen herkesin hayatta kalma konusunda öncellediği belli. Kadına dönelim. Şimdi kadın dedin, e, teknoloji için çok uygun, çok temiz bir fırsat var. Aynı zamanda burada duygusal zekaya ihtiyaç var. Özellikle e, belli süreçleri proses etmede, işlemede, takip etmede kadın beynine ihtiyaç var dedin. E, kadınlar ama mühendislik alanlarına yirmi birinci yüzyıl, iki bin yirmi bir hala daha az ilgi duyuyor. Neden?
Şimdi kolay değil bir şeyleri dönüştürmek ve yeni bir şey yaratmak.
Ha. Tamam. Daha hala eski dünyanın peki.
Şimdi bravo. Yani eski o bir önceki çağ e, ritüelleri, alışkanlıkları, kodları haklı olarak, yani hepimizde yok mu? Sadece teknoloji değil, yaşamsal olarak da zor alışıyoruz, zor kabul ediyoruz. Dolayısıyla kadın bunu yaşıyor şu anda. Ama mümkün olduğu kadar ince bir çizgideyiz şimdi. O çizgide kadın da bu çağı anlayacak, kolları sıvayacak.
Hı hı.
Çünkü ben hep şey derim, kadın isterse. Yani kadın isterse her şey olur.
Kadın isterse her şey olur, değil mi?
Burada zaten e, ben şunu da söyleyeyim, cinsiyetsiz bir toplum için artık e, giriş yaptık. Burada artık görevler, roller, dağılımlar çok azalacak.
Hı hı.
Sadece erkek, sadece kadın lafları çok azalacak. Yani kadının gerekliliğini konuşmak da çok azalacak.
Bu da enteresan.
İnsana ihtiyaç var. Yani insanın total olarak akıl ve duygu gücünü kullanarak yapay zeka çağında robotlara, yani üreten ve yöneten olmamız lazım.
Hı hı.
Robotların yönettiği değil, robotları üreten ve yöneten olmamız lazım.
Evet.
İnsan bu güce sahip, insan en komplike e, aslında yapay zeka bence. Ve kendimizi keşfettiğimizde, fırsatları hissettiğimizde muhteşem bir sonuç olacak. Ben biraz önce de seninle paylaşmıştım. E, Türkiye ekonomisi hepimiz için çok kıymetli. Çünkü hepimiz buraya hem emek veriyoruz ülkemize, vatanımıza. E, eğer cinsiyet eşitsizliği kapanır, kadın erkek e, eşit oranda istihdamda yer alır. Sadece teknolojide değil, full istihdamda eğer kadın ve erkeği birlikte çeşitli bir şekilde onların gücünü kullanıp içeri alabilirsek, Türkiye ekonomisi yüzde yirmi e, büyüyecek.
En az diyebiliriz herhalde.
En az, en az diyebiliriz.
Bir de işin sinerjik boyutu var az önce konuştuğumuz.
Ki bu yüz yetmiş milyar dolara denk geliyor ki sonuçta bir trilyon dolarlara çıkacak.
Evet. Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz.
Bu da bizi dünyada lider ülke listesinde, o on ikilik bir listeyse bu, onun içerisinde anlamlı bir yere kesinlikle taşıyacak.
Bu şeyi hesaplamayı kim yapmış?
Valla bu hesaplamaları <laughs> Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi'nin açıklamaları, evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın açıklamaları ve pek çok da sayısız raporda da aslında bu çıktıları el, görüyoruz.
O zaman olay bitmiştir yani. Ankara konuya vakıf. Hı hı.
Ee, ve açıkçası gayri safi yurt içi hasılanın da e, ciddi bir artışı söz konusu olacak eğer e, teknoloji alanında insan çeşitliliğini sağlar ve teknolojide güçlenirsek.
Hı hı.
Çünkü ihracatta da teknoloji son derece önemli.
Evet.
Bugün savunma sanayinde biliyorsun çok büyük olaylar, çok büyük hamleler yapılıyor.
Elbette. Evet, göğsümüz kabarıyor gerçekten, gurur vesilesi.
Göğsümüz kabarıyor.
Ama bu sadece savunma sanayinde kalmamalı, değil mi?
Dünyaya
Daha pek çok alanda Türkiye'nin inovatif e, üretime ihtiyaç var.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Onları da konuşalım. Kadın tarafından kolay kolay ama çıkmayalım seni bulmuşken. Sen çünkü her zaman gerçekten teknolojiyle kadın e, yan yana artık görüyoruz.
Tamam.
Zehra Öney'in e, Bütün varlığında sende vücut bulan. Ee, önemli işler de yapıyorsunuz biraz dernek olarak. Çok da eski bir dernek değilsin. Üç yıl mı oldu? Ne kadar oldu değil mi?
Üç yıl oldu. Seninle birlikte çok sohbet ettik Ahucuğum.
Evet, evet. İlk kurulma zamanında, zamanında seni ağırlamıştım. O vesileyle tanıştık zaten.
Evet.
Sonrasında devam etti dostluğumuz diyelim. Neler yapıyorsunuz? Kadını istihdam etmekten, istihdam alanına çekmekten, bunun G S M H'de yüzde yirmilik bir artışa sebep olmasından e, bahsederken siz Teknolojide Kadın Derneği olarak e, hangi işleri yaptınız bu dönemde?
Biz e, çok çalıştık. Yani gerçekten kuruluş itibariyle odaklarımızı net belirledik, disiplinli çalıştık, hedefli çalıştık ve e, güzel sonuçlar elde ettik. Öncelikle eğitime çok odaklandık.
Hı hı.
Eğitimde iki akademi çalışmamız oldu. Bir tanesi kendi derneğimize ait olan Wtech Akademi.
Evet.
Bu Wtech Akademi, burada e, Wtech Akademi içerisinde bugüne kadar altışar aylık e, süren eğitimlerde baştan uca bir eğitim modellemesi yaptık. Seçim, seçim sonrası eğitime davet, eğitime davet ettiğimiz e, adaylarımıza önce E Q için e, Skill Master programı içerisinde duygusal zeka ve diğer yetenekleri geliştirme, sonra teknik eğitimler.
Hı hı. Hı hı. Adayları nasıl seçiyorsunuz Zehra? Biraz oradan da bizi dinleyenler için.
Biz sınavla seçiyoruz, sınavla seçiyoruz.
Heh. Yani ne olmak, hangi şartları, kriterleri taşıyor olmak gerekiyor?
Sosyal, şimdi aslında e,
Wtech Akademi'den eğitim alabilmek için.
aslında biz sınavları açtığımızda HackerRank diye bir sınavla başlıyoruz. HackerRank sınavında analitik düşünce yeteneği ve duygusal e, zeka gücüne bakıyoruz. Bu böyle bir matematik e, sınavı gibi değil. Yani tamamen o gücü anlayabileceğimiz hazırlanmış bir sınav. Herkes katılabilir.
Hı hı.
Üniversite son sınıf, yeni mezun, iş arayan, herkese açık programımız. Yani üniversitenin bir iki sınıflarını pek e, almıyoruz ki istihdama hemen koyabilmek adına.
Hı hı.
Üniversite son sınıf, yeni mezun veya iş arayan, yeteneklerini geliştirmek isteyen, uzmanlığını geliştirmek isteyenler sosyal medyamızdan bizi takip ediyor ve programa başvuruyor. Birçok program açıyoruz.
Hı hı.
Programa başvuruyor. Programa başvuranlara biz online olarak sınav gönderiyoruz. E-mail adreslerini. Oradan sınava katılıyorlar. Eğer yüzde altmışın üstünde aldılarsa sınavda ondan sonra artık programa giriyorlar ve sonra eğitimler başlıyor. Tamamı ücretsiz eğitimlerimizin.
Ne güzel.
E, duygusal zeka eğitimi alıyorlar, sonra teknik eğitimler oluyor. Diyelim ki Python eğitimi alıyorlar, tamamen teknik eğitim alıyorlar.
Duygusal zeka eğitimini mesela dijitalleşme boyutunda mı veriyorsunuz? Biraz eğitim programında anlatır mısın? Hani nasıl?
Dijitalleşme boyutunda veriyoruz.
Ha.
Şimdi Google'ın certificate ettiği e, bir hocamız Zeynep Yetkin Yılmaz diye bir hocamız var.
Ha, tamam.
Bu hocamız tamamen duygusal zekaya özel e, ve sertifikalı bir eğitim veriyor. Onun dışında da yine Skill Master'ın içinde kariyer hayatında, yeni dünyada lider olabilecekleri, kendilerini yönetebilecekleri yetkinlik eğitimleri yapıyoruz. Duygusal yetkinlik eğitimleri. Arkasından teknik eğitimler. Teknik eğitimi bitirince tekrar Skill Master geliyor. Bu sefer girişime kariyere hazırlamakla ilgili bir programı var.
Ve onun bitiminde de sertifika. Sertifikayı da eğer yazılımsal bir iş yaptılarsa dünya çapındaki paralı olan, yüksek kalibreli, global geçerliliği olan sertifikaları yine biz dernek olarak karşılıyoruz. Öğrencilerimiz sınava giriyor, sertifikalarını alıyor.
Hı hı.
Sonra mentor programı, mentor programının arkasından da iş için başvuran adaylarımızın H R süreçleri ve istihdama katılmaları.
Buna da aracı oluyorsunuz siz yani sizden.
Aracı olmuyoruz, servis veriyoruz.
<clears throat> Hem nasıl biraz anlat o süreci de ki Wtech e, bu yapay zeka eğitiminden başarıyla mezun olan kadınların önü iş hayatında açık.
Ee, ciddi bir yapımız var. Ee,
Buna da aynı zamanda bir aracılık yapıyorsunuz ya da sonrası geliyor artık.
sadece yapay zeka eğitimi değil, açtığımız her eğitimden e, çıkan adaylarımız bizim sertifikasyondan sonra H R bölümümüze geliyor.
Her eğitim sonrası.
Burada da çok e, iyi bir e, destek alıyorlar. Hem interview'lar yapılıyor, hem e, girecekleri e, kurumlardaki beklentiler anlatılıyor, C V'leri düzenleniyor ve ondan sonra da H R süreçlerinden geçenleri ekosistemdeki kurumlarımızla birleştiriyoruz.
Hı hı.
Birçok kurum e, Wtech Akademi'den öğrenci almak istiyor.
Hı hı.
Şimdi e, biraz önce bahsettim, iki akademimiz var diye. iki bin yirmide de Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK'le birlikte Genç Dönüşüm Akademisi'ni kurduk. Burada da çok yoğun çalışmalar sürüyor. TİSK muazzam bir destek veriyor der, şeye, akademiye. Akademi çok büyüdü. sekiz yüz öğrenci mezun ettik. İki dönemi bitirdik Ahu'cum.
Bravo. <clears throat> Tebrik ediyorum.
Öğrencilerimizin de yüzde altmışını işe yerleştirdik. Kalanları için de uğraşıyoruz. Gururla söylemek istiyorum. Bunların da yüzde altmış beşi kadın. Yani kadın oranımız çok yüksek bu akademide. Teknik konular var. İşte pazarlamada teknoloji, Python, nokta net, Java eğitimleri, S Q L veri tabanı uzmanı, iş analisti, siber güvenlik uzmanı, e, bu tarzda eğitimlerimiz var.
Hı hı. Müthiş.
Oyunlaştırma, e, çok e, sektöre yakın, sektörün ihtiyacı olan insan kaynağını yetiştiriyoruz uzman olarak.
Sektöründe muazzam bir ihtiyaç var. Bir kez daha altını çizelim. Ee, Teknolojide Kadın Derneği'nin dün duyurusunu yaptığı program tamamen kadınlara dönük. Ama e, siz kurulduğunuzdan bu yana hem kadınlara hem erkeklere dönük akademik programlar açıyorsunuz.
Evet, çeşitliliği savunuyoruz.
Zaten bir kadın derneği de değil, senin yönetim kurulunda da zannediyorum ağırlık bayağı bir erkek var değil mi orada?
Evet, çeşitliyiz. Çünkü biz çeşitliliğe inanıyoruz, ayrımcı değiliz.
Ayrımcı değiliz diyorsun yani, değil mi?
Ama kadınlar için ekstra çağrı yapıyoruz, ekstra programlar açıyoruz. Çünkü biraz sayıca azlar. Mesela bir rakam vereyim sana. otuz milyon istihdam içerisinde iki yüz kırk beş bin teknolojide üreten kişi var.
Hı hı.
Yani üretimde. Bu iki yüz kırk beş bin kişinin sadece dokuz virgül doksan biri kadın. Yani yirmi üç, yirmi dört bini kadın.
Evet.
Bu yirmi dört bini de kırıyoruz. Bu yapay zeka gibi, veri gibi konularda Ar-Ge'de, bilimde, buluşta olan kadınlarımızın oranı da bu yirmi dört binin yüzde ikisi üçü.
Çok az.
Çok az.
Gerçekten çok az Zehra Öney, ama mutlaka bu motivasyonla sen ve senin gibi oluşumların getireceği bir katma değerle, bir motivasyonla kadınlarımız bu dünyanın içine girecekler ama yeterli değil, başka bir motivasyon, biraz daha belki yukarıdan aşağı doğru gelen bir motivasyon olması lazım.
Çok az.
Bir dönem okuduk yani böyle işte bir milyon yazılımcı yetiştireceğiz, şu olacak, bu olacak. Biraz akameye uğradı gibi o işler. Halbuki araya bir de pandemi girdi. Pandemi zaten dijitalleşme ve her tür teknolojik entegrasyonu zorunlu kılan, o dönüşümü ister istemez böyle en sert şekilde yapmaya sebep olan bir süreç oldu. Ne yapmak lazım burada? Ankara'yla hangi görüşmeleri yapıyorsun mesela? Nasıl bir işbirliği içinde olabilirsiniz? Kamu tarafı olsun, siz olsun, paydaşlar bir araya geliyorsunuz herhalde.
Şimdi tabii ki, tabii ki çok geliyoruz, çok açığız paydaşlar bir arada olmaya. Şimdi mesela bu yapay zeka programını çok kısa sana söyleyeyim. Yapay zeka programında son açtığımız, yani kadın gücü artık yapay zekada diye bu programımızı dizayn ettik.
Bu son açtığınız duyurusunu dün yaptığınız.
sekiz ay sürdü çalışmamız.
Hı hı.
Sektörel Projeler e, Komitesi bunu çok lead etti. Onun başında Meltem Şahin var. Meltem Bakiler Şahin biliyorsun.
Hı hı.
E, o ve bütün komite ve bizler hepimiz projenin paydaşları olduk, çalıştık. Udacity dünyada çevrim içi eğitimler veren dünya çapında çok büyük bir kurum. Udacity ile bir araya geldik. Oxford'da eğitim veren bir paydaşımız var. I O T eğitimleri veriyor sevgili Devrim.
Hı hı.
Bir akıl gücü yaptık hep beraber. Öyle bir eğitim olsun dedik ki hem yapay zeka Python bir bölüm olsun, hem derin öğrenme bir bölüm olsun.
Hı hı.
Ve burada da e, e, senin e, bilgi düzeyine göre bir ayrıştırma yapalım. Ama programın en can alıcı tarafı, kurumsal şirketler programı desteklediler. İçeride kendi çalışan kadın yöneticilerinden bu programa e, kadınları verdiler e, ve bunlara destek verdiler.
Hı hı.
Biz de o destekle üniversite öğrencisi kızlarımızı alıp bu programın içine ücretsiz olarak yerleştirdik kurum desteklerimizle.
Hı hı.
Ve böylece otuz kadın yöneticimiz, otuz iki genç kızımız, üniversite son sınıf mezun genç kızımız birlikte eğitim alır hale geldi.
Şahane. Yani birisi iş dünyası içerisinden gelen, diğeri iş dünyasının iyisini henüz bilmeyen, teknolojiye meraklı, akademik anlamda başarılı genç kızlar.
Genç kızlarımız seçtik, yeteneklerine baktık fakat program e, o kadar güzel gelişti ve Udacity dünyada ilk defa bir S T K ile birleşti bu şekilde.
Hı hı.
Türkiye'de de bu tarz bir proje ilk oldu.
Müthiş.
İnşallah öncü olur, birçok e, tekrarı olur, büyümesi olur, biz sürdürülebilir kılarız bu programı. Şimdi program dikkatle ilerliyor. Q and A session'ları var, soru cevaplar, e, self olarak yani kendi disiplininle online çalışmaları var.
Online anladığım kadarıyla değil mi süreç?
Ama bir yandan da fasilitatörleri var, yani e, yöneticileri var.
Hı hı.
Her türlü soruyu sorabiliyorlar, e, örnek çalışmalar yapabiliyorlar. Dünyada bin beş yüzden fazla mentörle görüşecekler, dünya örneklerini görecekler. Böylece müthiş ufuk açıcı bir uzmanlık olacak.
Muazzam.
Sonucunu ben de Aynen, evet, sizler gibi heyecanla bekliyoruz hep beraber.
Heyecanla bekliyorum diyorsun. Ee, gerçekten sonuçlarıyla da ayrı bir gel anlat lütfen.
Yani bütün emek verenler.
Bunlar son derece önemli inisiyatifler, girişimler. Ee, arkası gelmesi lazım, destek de olması lazım. Ee, biraz şu startup ekosisteminde konuşalım seninle. Orada da bilemiyorum, hani baktığımız zaman gerçekten değerli, nitelikli işler yapan gençlerimiz var. İşte pek çok üniversitenin inkübasyon merkezlerinin hareketlendiğini gördük son on yılda, on beş yılda şükürler olsun döner sermayeden giden bir pay var. Melek yatırımcılar buraları gözlemliyorlar, takip ediyorlar. Biraz Türkiye'deki o ortama nasıl bakıyorsun? O startup e, belki hani o çocukları da o gençleri de belki burada bilişime, dijitalleşmeye, teknolojiye ilgi duyan kişilerle de bir araya getirmek belki mutlaka yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. O da kendi işini kurma noktasında belki motive edici olacaktır diye düşünüyorum. Biraz genel bir şöyle bir startup dünyasına dair görüşünü alayım. Orada ne eksik var, daha ne yapmak lazım?
Sen aslında o kadar güzel bir giriş yaptın ki gerçekten Türkiye'de o startup ekosistemi iyi başladı. Çok büyük bir hevesle başladı.
Evet, evet.
Fakat burada bence en büyük eksiklik e, odaklanma sorunumuz var bizim. Yani konulara odaklanamıyoruz ya da uzmanlıkları iyi kullanamıyoruz.
Hı hı.
Ya da bir startup'ı yükseltmek için gerekli olan çalışmalarda eksik kalıyoruz.
Hı hı.
E, bunu lead eden e, yatırımcılar, aslında yatırımcıların ve ekosistemdeki oyuncuların çok daha birbiriyle e, doğru ilişkide olması, yatırım yapanların ekosistemi iyi anlıyor olması. Burada bir eksikliğimiz var. Çünkü para konduğu zaman aslında parayı koydum ve hemen sonuç bekliyorum olmuyor. Her şey sabırla ilerliyor.
Hı hı.
Bazı sektörler çabuk sonuç veriyor, bazıları daha geç sonuç veriyor.
Hı hı.
O yüzden bu ekosistemde bence şu anda biz daha bir sıfırdayız. Yani bu ekosistem iki sıfırı yaratmak için bence bir akıl birliği yapıp hem yatırımcıların hem ekosistem oyuncularının hem başarı hikayelerinin bir araya gelip bir sistemi masaya yatırması gerekiyor.
Hı hı.
Biraz dağınığız. Yani teknoparklarda birçok girişim var. Çoğu seslenemeden kayboluyor, destek alamadan yok oluyor. Halbuki dünya çapında işler.
Hı hı.
Biz bu sene teknolojide inovatif e, teknolojik çözümler, e, pardon tarımda teknolojik inovatif çözümler diye bir yarışma açtık. İnanamayacağınız başvurular aldık.
Hı hı.
Bir tanesi mesela Nanomic diye bir birincimiz var.
Evet, evet.
Dünya çapında pestisit kullanımını engelleyerek bitkileri doğal besleyen formülleriyle aslında dünya çapında bir şirket.
Hı hı. Evet. Bu kadar gübre krizinin olduğu bir dönemde aslında değil mi?
Evet, korkunç.
Çok inovatif çözümlerle geleneksel toprağı kirleten gübre kullanımından bambaşka bir yere götüren Nanomic'i duyduk.
Bir kadın lider.
Ağırlamak da isteriz Zehra.
Ee, ben hemen aracı olayım. Burcu'yu hemen e, sizlerle bir araya getireyim.
Evet, lütfen. Evet, seve seve memnuniyetle.
Şimdi mesela bu bir girişim.
Aha.
Bu girişim Türkiye'yi temsil eder global arenada. Evet, oyun sektörü şanslı çünkü oyun dünyada da zor ortaya çıkan bir şey, talep görüyor ama bu tarz girişimlerimiz, özellikle tarım, sürdürülebilirlik girişimleri E, sanayi girişimleri, bunlar çok kıymetli.
Ta- çok talep görüyor. Çok çok çok. Hele hele bu dönemde küresel ısınmadan bahsettiğimiz susuzluğun kapıda olduğu bir dönemde inovatif, yeni teknolojik tarım çözümlerine ihtiyaç var.
Bunları Teknofest mesela çok güçlü oldu bu sene. Çok büyük girişimler geldi Teknofest'te. Bunları biz bir tek Teknofest'te görmemeliyiz. Bunları daha geniş görmeliyiz. Daha geniş basında, etrafta, online'da görmeliyiz.
Hı hı. Evet.
Desteklemeliyiz hem devlet olarak hem bizler olarak S T K'lar, yatırımcılar, odalar. Çünkü ihracatı bile etkileyecek bir şey bu.
Çok.
Hizmet ihracatını etkiler, doğrudan yabancı sermayenin ülkeye girişini destekler. Şu anda herkesin gözü teknolojik girişimlerde.
Hı hı. Evet.
Forbes listeleri değişti. Forbes'un zengin listeleri değişti. Hep teknoloji.
Değil mi? Yeni ilahlar, teknolojinin kralları zaten.
Evet, evet.
Bir konteyneri kaç adet ürünle değil, e, değil mi? İş miktarı değil, hangi nitelikte ürünle, hangi katma değerli ürünle doldurduğun çok önemli. Hele hele konteyner fiyatları bu kadar fırladı.
Bu kadar fırlamışken.
Çok teşekkür ediyorum Zehra Öney.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok keyifli, çok güzel bir teknoloji sohbeti yaptık. Kadından girdik ama aslına baktığımız zaman teknoloji kaçınılmaz boyutta ülkelerin e, katma değerlerini e, artıracak bir milli bir beka sorununa dönüştü neredeyse. Çok ihtiyacımız var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok beka sevildiği için siyaset lügatından onu kullanmış olayım. E, sağ ol, var ol. Nanomik'le anmış olduk. E, bekliyoruz. E, her zaman yanınızdayız W Tech olarak.
Gurur duyarız. Ben hemen sizi birleştireceğim.
İnşallah görüşmek üzere diyoruz.
Ahu.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Zehra Öney'e, sevgili Zehra Öney'e veda ettikten sonra şimdilik e, görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.